Merhaba arkadaşlar, ben UberGamers. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Biraz başlamayı değiştireceğim ya. Mal gibi başlıyorum. Neyse, şimdi bu önemli değil arkadaşlar. Bugün ne yapsam diye düşünüyorum. Önceden hatırlıyorsanız Joker yaptım. Arkadaşlar şu arada sesimi duyabiliyorsunuzdur. Önceden duyamıyordunuz arkadaşlar. Bu program Windows 8'in özel programı arkadaşlar. Bunu diğer şeylerde bulamazsınız galiba. Yani büyük ihtimal öyledir. Şunu da bir öldüreyim, sen kime artist atıyorsun. Arkadaşlar bu arada ben oynuyorum ama size oyunun sesi gelmiyor. Kusura bakmayın. Benim oyunun sesi gelmez. Oyunun sesi gelirse benim sesim gelmez. Yani en fazla böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir de videolar en fazla 10 dakika gelebiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daha fazla yapmaya çalışacağım. Para verip yapılıyormuş. Bana da para lazım. Para için de abone lazım. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Arkadaşlar Çağlar da Çağlar sağ olsun bana YouTube kanalı açarken çok yardım etti arkadaşlar. Bu arada video birden biterse kusura bakmayın. 10 dakika dolmuş demektir ama ben 10 dakikayı göremediğim için ben şimdi şu ağaçlara dalsam mı? Aman neyse. Nasıl vuruluyor mu acaba? Kılıçla vurulmuyor. Kazmayla vurulmuyor. Sadece baltayla vuruluyor. Çok güzel. Ha, burada bir kale daha buldum. Geçelim. Bug var. Bug var. Bug var. Bug var. Bug biraz geçsin. Önceki videolarda izlediyseniz sesim gelmiyordu. Şimdi buldum bu programı. Bu niye kasıyor ya? Caps 2. Bu mod pek güzel falan, yani bence çok güzel olmuş. Yakında bir başka modpack'ler de çekmeyi düşünüyorum. Özellikle Egg Wars çekmek istiyorum arkadaşlar. Umarım like gelir. Şeyden adı nedir onun? Egg Wars'a. Egg Wars çekeceğim ya. Ama Egg Wars fazla gelmeyebilir. Zaten ben şu an internetsiz oynuyorum. Arkadaşıma gidiyorum. Orada videoları yüklüyorum arkadaşlar. O yüzden bazı videolar uzun sürede gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Batman bot çıktı. O çok pis. Allah! Geri geri. Ya bug var. Normalde ben bunları fena alıyorum yani.
Arkadaşlar şu modu hiç sevmedim. Artık hangi moddan geliyorsa bir moddan mı geliyor falan anlamadım. Canavarlar bize vurunca bizim şeyimiz gidiyor. Açtığımız. Full sıfırlanmıyor da bir 3 falan gidiyordur herhalde. Joker'de ben çok aşırı güçlü bulmadım ama yine de olduğu kadar güçlü. Bu sefer de şey yapacağım. Deadpool. Deadpool aşırı güçlü bence. Ama ölme ihtimali var. Ölebiliyor. Bu özelliği sevmedim. Deadpool ölür mü? Ölümsüz insan ölüyor. Abi ben sizin aklınızı. Ve ben bu evin burasını anlamadım. İşiyorlar mı oğlum buraya? Ve bu ev galiba şu yeşil küçük yaratığındı. Dur onu da göstereyim. Şimdi Deadpool'un bir parçası. Ya bak. Ne kasıyor ya. Deadpool'un sanki kafalı vardı lan. Neyse. Alırız, yapacak bir şey yok. Deadpool nerede? Deadpool, Deadpool, Deadpool. Kastı ya. Deadpool. Deadpool, Deadpool. Bir tünihini alalım. Okey. Bir tünihini aldık şimdilik. Abi kendine gel ya. Arkadaşlar bu arada uzaya nasıl çıkılıyor bana gösterirseniz çok beğenirim. Hatta şimdi bayrağımızı yapalım. Şuradan da şöyle. Şimdi nasıl bir bayrak yapayım? Şey yapayım ya, Türkiye, Turkey, Turkey. Turkey, ben Türkiye bayrağını çiziyorum. Şöyle. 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 Arkadaşlar bu bayrak modu nereden geliyor diyorsanız şey modundan geliyor. E, U, U, U. Neydi lan onun adı? Uzay modundan. 2, 4, 2, bunda da 4. Şöyle. Yalnız pek iyi değil. İyi çizemiyorum yani. Bununla çizmek gerçekten zor.
Şuraya bir ev. Aralarına da şöyle. Tamam. En fazla böyle oluyor arkadaşlar. Şuraya da Türkiye yazalım. Şuraya da direkt hemen bir kırmızı yazalım. Ama kırmızı yazalım diyorum. Kafam karıştı. Bayrağın yapımına bir bakalım. Bayrak. Şöyle çelik direk, çelik direk içinde böyle mavi bir şey lazım. Neyse. Şimdilik yapmayalım. Şimdilik Deadpool yapmak istiyorum. Deadpool lazım. Deadpool. Sen nesin sen? Oysun. Sen oysun. Keşke diğer moblardan da kahraman paketi düşseydi. Aslında biraz saçma olurdu ve oyun daha kolay olurdu aslında. Neyse şimdilik bize lazım olan bir köy lazım, o kadar. Köyde yumak için yumak. Havuç lazım işte. Havuç da şuralara bir bakalım. Arkadaşlar bu arada söyledim mi bilmiyorum, galiba söyledim. Ama ben yine de söyleyeyim, video anında bitebilir. 10 dakikayı göremiyorum yani. 10 dakika çekebiliyorum. En fazla video anında hemen biterse demek 10 dakika bitmiş demektir. Videoların hepsi 10 dakika olacak. Kusura bakmayın. Ona para lazımmış. Parayı da en yakın zamanda vermeye çalışacağım arkadaşlar. Oha, oyun kastı ya. Şu an bataklıkta geziyorum. Bataklıkta kılmış kafası. Abi bak. Ne kasmaya başladı ya. Motherfuck. Motherfuck. Allah. Abi şu oyunda şu ana kadar bir tane bile pet bulamadım. Şöyle bakayım da merak ettim. Pet yok. Çok güzel. Oğlum ben nerelere gelmişim lan? Ölür ölür ölür. Tamam. Hemen bir eve ışınlanalım.
Gereksizleri de atalım. Şimdi bana ne lazım? Şöyle yapalım. Bu başka bir şey. Benim kalkana ihtiyacım var. Türkçe mi acaba? Yok. Şöyle hemen bir bakalım, kılıç modlarından geliyor. Oha, bu ne? Bu ne? Bulunuyormuş. Nerede bulacağız?